Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Go Smart AirBuds TWS-10 isimli Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Kulaklığımız 60 lira bandında. Gerçekten fiyat performans olarak da kaliteli bir kulaklık. Ben bu kulaklığı Xiaomi AirBuds ile karşılaştırmak istiyorum. Her ne kadar aralarında neredeyse iki katı fark olsa da bu 130 liraya falan satılıyor. Bu 60 liraya satılıyor. Ama yine de fiyat performans olarak buna rakip olabilecek bir cihaz olarak görüyorum. Neyse, hemen kutu açılışına başlayalım. Şöyle yukarı doğru çektiğiniz zaman açılıyor ürünümüz. Bence güzel bir eklenti olan kulak pedleri, kulaklık pedleri nasıl söyleniyorsa artık bunlardan çıkıyor. Bence bunlar çok işe yarıyor. Benim kulaklarım bunlarda verilen şeylere uymuyor. Neyse, bunu atalım. Şu anda Type-C devrinde olduğumuz için çok gündemde olmayan bir micro USB. Bunun da koyulması bence iyi bir şey. Çoğu kişinin artık evinde olmayabilir. Neyse, bunu atalım yani. <laughs> Bir şeye gerek yok yani bana. Neyse, ürünü çıkartalım. Go Smart yazıyor üstünde. Buna gelelim neyse sonra. Burada değişik bir plastik var. Bunu da atalım. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi olan bir şey çıktı. 2 yıl Go Smart garantisindesiniz. Gerçi bunda garanti olmaz zaten. Bunu da atalım. Evet. Ürünümüze gelelim. Go Smart yazıyor. Bence çok çocuksu olmuş bu. Arkasında da Go Smart yazıyor. Neyse. Kutunun içine bakalım. Kutunun içi Xiaomi AirBuds'a hafiften de olsa andırıyor baktığınız zaman. Ama bence AirBuds daha iyi. Neyse, tekrar <laughs> getirelim bunu. Kulaklık bence kaliteli bir kulaklık. Neyse, hemen bu. Evet. Şu anda kulaklığımızın müzik testini şey yapıyorum. Gerçekten güzel ve tok bir ses verdiğini söyleyebilirim. Kaliteli bir sesi var. Kulaklık ama düşündüğüm kadarıyla, ben bunu daha tam denemedim ama düşündüğüm kadarıyla çok yüksek ses açtığınız zaman dışarı ses verecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapalım. Yaptığım uzun araştırmalar sonucunda dışarı ses geldiğini öğrenmiş oldum. Ve bu arada buna da değinmek isterim ki kulaklıkta dokunmatik sensör var. Şöyle tıkladığınız zaman müzik başlıyor ve bastığınız zaman duruyor. Tam basamadım. Evet, bastığınız zaman duruyor. Bu bence Xiaomi'ye göre bir artıdır. Xiaomi'de basmalı, yani şöyle söyleyeyim. Tıkladığınız zaman şey yapabiliyor. Xiaomi'de dokunmatik değil.
Bunda ise dokunmatik. Bu bence güzel bir artı. Kötü bir tarafıysa malzemesidir bence. Çünkü malzeme olarak malzeme kalitesi bence çok kötü. Malzeme kalitesi çok kötü. Ama yani bu fiyata göre baktığım zaman gerçekten alınabilecek bir kulaklık. Oyun testi olarak da tahminimce başlattığım zaman yani sesler sonradan geliyor diye düşünüyorum. Bir tıklayalım bakalım. Komut gidiyor mu? Komut geç gidiyor. Bu Bluetooth'un da sıkıntı olduğunu, yani seslerin de geç geleceği anlamına da geliyor olabilir. Tam bilemiyorum ama bence bununla oyun oynanmaz yani. Öyle söyleyeyim size. Müzik dinlemek için bence çok ideal bir kulaklık. Ama orta seslerde gerçekten çok işe yarar diye düşünüyorum. Yani yüksek seste dışarı ses verecek bir kulaklık. Neyse çıkarayım artık. Şunu da alalım. Kulaklıklarımızla da gösterelim. Batarya şarjı hakkında tam bir bilgim yok. Ürün daha elime yeni geldi. Ürünü tam test etmeden bir şey diyemeyeceğim kulaklık şarj şeylerine. Ama ortalama Xiaomi AirBuds'la normal zamanları çıkarabilecektir diye düşünüyorum. 2 haftadır kullanıyorum ben bu ürünü. Hala şarjı bitmedi. Bu kulaklığın da aynı şekilde Xiaomi gibi bir batarya performansı vereceğini düşünüyorum. Uzun süreli kullanımlarda bataryasının, yani kulaklıkların bataryasının şarj standının bataryası uzun gidebilir ama kulaklıkların uzun gideceğini çok düşünmüyorum. Yani Xiaomi'de 1,5 saat falan gidiyorsa bunlar da 1 saat bence anca gider. Ama fiyat performans olarak bakıldığında kulaklığın tek eksisi bence şu mıknatısı değil, çıt çıtlı bir yapıda olması. Bence tek eksisi bu. Ve kulaklıkların yani çok bir farkı yok Xiaomi'den. Ses kalitesi olarak falan bayağı beğendim yani. Fiyat performans olarak da bence alınabilir bu kulaklık. Yanlış bilmiyorsam böyle bir kulaklık BİM'e de gelmiş. En kısa zamanda onu da inceleyebilirim. Bu kulaklığın da incelemesini görmek istiyorsanız kanalda like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.